İkinci büyük şehri Gence geçen yıl Ermenistan tarafından saldırıya uğradı. Saldırılarda 26 sivil hayatını kaybetti, 130 sivil de yaralandı. Saldırıların birinci yılında Gence'de hayatını kaybedenler işte böyle anıldı.
27 Eylül 2020'de Azerbaycan'ın karşı taarruzuyla başlayan ve 44 gün süren savaş döneminde Ermenistan sivilleri doğrudan hedef aldı. En fazla hedef alınan noktalardan biri ülkenin en büyük ikinci şehri Gence oldu. 4, 8, 11 ve 17 Ekim 2020 tarihinde uzun menzilli füzelerle Gence'ye düzenlenen saldırılarda 26 sivil yaşamını yitirdi. 130 kişi de yaralandı. Saldırıların birinci yıl dönümünde hayatını kaybedenler anıldı.
Katliamın yaşandığı noktalara gelip sivil yerleşim alanlarında hayatını kaybedenler anılıyor. Hemen yan tarafımda görüyorsunuz, karanfiller bırakılıyor.
Yaşamını yitirenler için dualar okundu. Fotoğrafları asıldı, karanfiller bırakıldı. Akşam saatlerinde de Gence'de yürüyüş düzenlendi. Ellerinde Azerbaycan bayraklarıyla binlerce kişi hedef alınan noktalara yürüdü. Ermenilerin 7 farklı şehre yönelik saldırılarında 100 sivil hayatını kaybetti, 400'ün üzerinde kişi yaralandı. Saldırılar sırasında çok sayıda ev kullanılamaz hale gelirken şehirlerin altyapısı zarar gördü.